Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Gür. Bu videomda sizlere kısa bir konu anlatımı yapacağım. Düzgün doğrusal hareketle ilgili yine. Ardından da sorular çözeceğim. Galatasaraylı olduğumu belli etmek için de sarı kırmızı yaptım fontu. Umarım bu sene şampiyon oluruz. Hadi gelin başlayalım şimdi. Düzgün doğrusal harekette artı yönde ise hız zaman grafiklerinde şunu bileceğiz. Biz t'nin üst eksenini artı, alt eksenini eksi kabul ederiz arkadaşlar. Aynı durum ivme zaman içinde geçerli. Lise müfredatında ivme ya sabittir ya da sıfırdır. Bu nedenle biz bu grafikte ivmeyi sabit tutalım. Artı yönde sabit. Eğer ivme artı yönde bu şekilde sabitse hızımız düzgün düzgün artacaktır arkadaşlar. İlk hızımız yoksa sıfırdan artmaya başlayacak. Bir ilk hızımız varsa aniden artmaya başlayacak. O hızdan itibaren artmaya başlayacak. Konum zaman grafikleri de artan parabol şeklinde olacak. Bu şekilde, bu şekilde veya bu şekilde. Sakın şunu karıştırmayın. Bazı arkadaşlar ezbere yapıyorlar. Konum zaman grafiğinde t'nin üstünü artı, altını eksi kabul ediyorlar. Hayır arkadaşlar. Konum zaman grafiklerinde yukarı çektiğiniz bütün şu eğriler ya da doğrular artı yönü simgelemektedir. Ancak hız zaman ve ivme zamanda ise t'nin üstü artı, t'nin altı eksidir. Arkadaşlar gelin şimdi eksi yönde düzgün hızlanan hareket grafiklerini inceleyelim. İvme zaman grafiklerinde t'nin alt ekseni aksi bir şey söylenmediği takdirde eksi olur. Bu nedenle ivmeyi gelin eksi yönde sabit tutalım. İvme eksi yönde sabit. Biz düzgün hızlanan hareket grafiği çizmek istiyoruz. İlk hızımız yoksa arkadaşlar hız zaman grafiğinde yine t'nin altının eksi olduğunu unutmayalım. İlk hızımız yoksa sıfırdan düzgün düzgün artacak. İlk hızımız varsa o hızın olduğu yerden düzgün düzgün artacak. Konum zaman grafiklerinde ise eksi yönde artan paraboller çizeceğiz. Yani bu şekilde, yani bu şekilde, yani bu şekilde. Parabollerim kendinden geçmiş durumda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani görüyorsunuz böyle hayata isyan ediyorlar. Asi style gibi. Burada patlayan bir gırtlak var. Artı yönde düzgün yavaşlayan hareketi inceleyelim arkadaşlar. Bir cismin yavaşlayabilmesi için bir ilk hızının olması gerekir. Bazı arkadaşlar ilk hızı olmadan yavaşlatıyorlar. Yani duran cismi yavaşlatıyorlar. Bu da benim ilgimi çekiyor. Nasıl yapıyorsunuz diyorum. Düşünüyorlar. Aa, yanlış yaptık diyorlar. Arkadaşlar duran bir cisim yavaşlamaz. Duran bir cisim hızlanır. Bu nedenle bir cismin yavaşlayabilmesi için bir ilk hızının olması gerekir. Artı yönde düzgün yavaşlayan grafiği nasıl çizilir? Hız zaman grafiklerinde t'nin üstünün artı olduğunu unutmayalım. Aksi bir şey söylenmiyorsa. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar?
Hızımız düzgün düzgün azalacak. Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket bu şekilde çiziliyor hız zaman grafiğinde. Bu artı yönde ivme zaman nasıl çizilecek? Eksi yöne sabit çizilmeli. Bunun neden böyle çizildiğini Instagram soru sayfamda özellikle belirttim. Bu videoda söylemeyeyim, biraz heyecan yaratayım istiyorum. Konum zamanı da şimdi çizelim. Gerekir arkadaşlar. Konum zaman grafiklerinde şu şekilde çizeceğiz. Artı yönde yavaşlayan paraboller, azalan, artı yönde azalan paraboller. Eksi yönde düzgün yavaşlayansa arkadaşlar şu şekilde çiziliyor. Bir ilk hızımızın olması gerekir. Ve bu ilk hız gitgide azalacak. Eğer sonu sıfırsa buraya değecek, değilse de burada bir yerde kesebilirsiniz. İvme zaman bu tarafa çizilecek. Nedenini tekrar söylüyorum bunların neden böyle çizildiğini. Instagram'da belirttim. Devam edelim. Konum zamanda ise azalan paraboller çizeceğiz. Fakat eksi yönde çizeceğiz bunları arkadaşlar. Şu şekilde, bu şekilde veya bu şekilde çizilebilir. Arkadaşlar bütün bu anlatımıma rağmen konum zaman grafiklerindeki parabolleri karıştırıyorsanız size kendimce bir kodlama yöntemi söyleyeceğim. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasından yola çıkarak şu K harfini aklınıza tutarsanız K'nın şu üst ekseni şu artı yönde artan parabol, alt taraftaki şu ise onu da şuraya çizeyim izninizle. Şurayı şu şekilde ise eksi yönde artan parabol. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasını kullanarak sorularda birazcık yorum yapabiliriz. Bütün her şeye rağmen aklınıza tutamıyorsanız. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan bir hareketli için bize konum zaman grafiği nedir diye soruyor. Hemen çizmeye başlayalım arkadaşlar. Bilgilerimizi buraya dökeceğiz şimdi. Konum zaman grafiği çiziyoruz. Şekli inceleyelim. 0T zaman aralığında hızım düzgün düzgün artıyor. Artı yönde hızlanan hareket var. Bunu konum zamanı çizerken artı yönde artan parabol çiziyorduk. Deminki sorularda da söyledim bunu. 0T zaman aralığını bitirdik. T2T zaman aralığında hızım sabit. Bu nedenle şu şekilde bir doğrum olacak. Yani sabit hızlı hareket. 2T 3T zaman aralığında şuraya 2T yazalım arkadaşlar. 2T 3T zaman aralığında ise artı yönde azalan bir hız var. Bunu da artı yönde azalan parabol şeklinde çizeceğim. Özür dilerim, şu şekilde çizeceğim. Buna uygun bir şık arıyoruz. Şıkları incelediğimizde zaten B şıkkının çok benzediğini görüyoruz. Bakın 0T zaman aralığında artı yönde artan bir parabol, T2T zaman aralığında artı yönde sabit hız, 2T 3T zaman aralığında ise artı yönde azalan bir parabol var. Cevap bu nedenle Bursa olacak.
Doğrusal bir yörüngede hareket eden araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir.
Buna göre hangi yargılar doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Birinci öncülde hareketlinin T0 anındaki hızı sıfırdan farklıdır demiş. Bakalım 0T zaman aralığında cisim artı yönde yavaşlayan bir hareket yapıyor. Bir cismin yavaşlayabilmesi için bir ilk hızının olması gerekir. Bu nedenle birinci öncülümüz doğru. Çok güzel bir öncül bu arada. Keşke denemelerde sorsalar. İkinci öncülde diyor ki hareketli 0T ve 2T 3T aralığında yavaşlayan hareket yapmıştır. Arkadaşlar 0T aralığında gördüğümüz gibi artı yönde azalan bir parabol var. 2T 3T'de yine artı yönde azalan bir parabol var. Yani ikinci öncülümüz doğru. Cisim buralarda yavaşlayan hareket yapmış. Üçüncü öncül hareketli T2T aralığında düzgün doğrusal hareket yapmıştır. Arkadaşlar T2T aralığında cismin konumu eşit zaman aralıklarında eşit olarak değişiyor. Yani cisim sabit hızla hareket yapıyor ve düzgün doğrusal hareket yapıyor. Çünkü zaten doğrusal bir yörüngede hareket ettiğini bize söylemiş. Cevap 1, 2 ve burada dikkat etmeniz gereken öncül arkadaşlar birinci öncül hareketlinin T0 andaki hızı sıfırdan farklıdır.
3 olacak.
Çoğu öğrenci buna düşebilir çünkü hani nasıl yorumlayacağını bilemeyebilir. Tekrar söylüyorum, bir cismin yavaşlayabilmesi için bir ilk hızının olması gerekir. Zaten duran bir cisim yavaşlayabilir mi arkadaşlar? Doğru boyunca hareket eden bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin hızı hangi bölgelerde azalmaktadır diye sormuş arkadaşlar. Bir bölgesinde sizin de gördüğünüz gibi eksi yönde sabit hız var arkadaşlar. İki bölgesinde konum değişmemiş bu cismimizin, onun için duruyor. 3 bölgesinde artı yönde hızlanan bir hareket var. Yine ben hatırlatmak istiyorum. Konum zaman grafiklerinde eğer parabol artansa şu şekilde ya da bu şekilde, bu şekilde artı yönde hızlananı temsil ediyordu. Eksi yönde hızlanan şu şekildeydi. Konum zamanda eksi yönde hızlanan bu, bu veya bu şekildeydi. Yani eksi yönde artan bir parabol elde edeceğiz.
4
Arkadaşlar dördüncü bölgede ise azalan bir parabol var artı yönde. Yani cismimizin hızı bu bölgede azalmaktadır. Cevap yalnız 4 olacak. Yine ben bir kısa konu anlatımı yapayım burada. Konum zaman grafiklerinde paraboller bu şekilde ise, yani yukarı doğru azalan şeklinde ise artı yönde azalan, bu şekilde ise konum zaman eksi yönde azalanı temsil etmektedir. Cevap bu nedenle Bursa olacak. Doğrusal yörüngede hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi yargılar doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Bakalım 0-2T aralığında araç aynı yönde hareket etmektedir.
Arkadaşlar 0'dan 2t'ye kadar artı yönde sabit hızlı bir hareket var. Yani aynı yönde hareket ediyor. İkinci öncülde diyor ki araç 2t anında yön değiştirmiştir. Doğru. Bu aralıkta 0'dan 2t'ye kadar artı yönde giderken 2t 3t aralığında eksi yönde sabit hızlı hareket yapmakta. Yani tam 2t anında yön değiştirmiştir. Üçüncü öncülde araç 2t 3t aralığında sabit hızla hareket etmektedir. Doğru arkadaşlar, çünkü eşit zaman aralıklarında eşit yol almış. 3 öncülde doğru cevap Edirne olacak. Durgun halden harekete başlayan bir hareketli için konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre birinci ve üçüncü zaman aralıklarında hızlanmaktadır. Bakalım arkadaşlar. Birinci zaman aralığında sizin de gördüğünüz gibi artan bir parabol var. Yani cisim artı yönde hızlanıyor. Üçüncü zaman aralığında yine artan bir parabol var. Cisim bu sefer eksi yönde hızlanıyor. Yani birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde diyor ki dördüncü zaman aralığında aracın hız vektörü ivme vektörü ile zıt yönlüdür. Şuraya zıt çıkmamış. Özür dilerim. Ben de yazayım. Tekrar okuyayım. Dördüncü zaman aralığında aracın hız vektörü ivme vektörü zıt yönlüdür diyor. Bakalım, yani cisim yavaşlamaktadır diyor. Dördüncü zaman aralığında cisim eksi yönde yavaşlayan hareket yapmaktadır. Yani cismin hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür. İkinci öncülümüze doğru. Üçüncü öncülümüz ikinci zaman aralığında hızı artmaktadır. Bakalım arkadaşlar, ikinci zaman aralığında azalan bir parabol var. Hatta artı yönde azalan. Cisim ikinci zaman aralığında artı yönde yavaşlayan hareket yapmaktadır. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 olacak. Bir parçacığın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Görüyoruz. Buna göre 1 T0 zaman aralığında sabit hızla hareket yapmıştır. Arkadaşlar T ile 0 zaman aralığında bakarsak cismimizin hızı hiç değişmemiştir. Yani sabit hızla hareket yapmıştır. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakalım. 2T T zaman aralığında dikkat buraya sabit ivmeli hareket yapmıştır. Eğer bir cismin ivmesi sabitse cismin hızı düzgün olarak artar ya da azalır. Bakalım arkadaşlar, T2T aralığında cismimizin hızı düzgün olarak arttığı için ikinci öncülümüz de doğru. 2T T zaman aralığında yer değiştirmenin büyüklüğü T0 zaman aralığındakinin iki katıdır diyor. Hız zaman grafiklerinde altta kalan alanlar bize yer değiştirmeyi verirler. Bakalım arkadaşlar, 0T aralığında şuradaki alanı bulmak istersek V0 çarpı T. Dikdörtgen alanı şurada V0 var, burası da T kadar. Biz buna X diyelim. Şu alan ne kadar diye hesaplamaya çalışırsak alt taban V0 kadar artı üst taban 2V0 kadar.
çarpı yükseklik t kadar bölü 2 yamuk alanından buldum. İsterseniz siz bir üçgene bir de dikdörtgene bölerek bulabilirsiniz. Bakalım buradan ne geliyor? V0 2 V0 daha 3 V0 çarpı t bölü 2. Arkadaşlar biz V0t'ye x demiştik. O zaman V0t yerine x yazarsak burası 3x bölü 2 kadar gelir. Üçüncü öncülde 2 katıdır diyor. Hayır, 2 katı değil, 1,5 katı çıkıyor. Cevap bu nedenle 1 ve 2 olacak. Şekilde doğrusal bir yolda ilerleyen araca ait hız zaman grafiği verilmiştir. Aracın 0-2 saniye zaman aralığında aldığı yol x1, 2-4 saniye zaman aralığında aldığı yol x2 ise bu oran sorulmuş bize. Arkadaşlar tekrar söylemek istiyorum. Hız zaman grafiklerinde altta kalan alanlar bize yer değiştirmeyi verirler. 0-2 saniye arasındaki alanı bulalım sizinle şimdi. Burası 5 kadar, 0 ile 2 saniye arası 2 kadar, 5 çarpı 2'den x1 alanını 10 bulduk. Diğer dikdörtgen alanını hesaplayalım. Burası 10, 2 ile 4 arası 2, 10 çarpı 2'den de burası 20 geliyor. X1 bölü x2 oranı bize 10 bölü 20'den 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Hız zaman grafiği şekilde verilen aracın 0t zaman aralığındaki ivmesinin büyüklüğü A1, 2t, 3t zaman aralığındaki ivmesinin büyüklüğü A2 olduğuna göre A1 bölü A2 oranı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi ivme vektörel bir büyüklük ve hızdaki değişim demek. Şimdi sizinle tek tek bulalım. İvme 1 delta V bölü delta T. Vektörel bir büyüklük olduğunu unutmayalım. 0t anında son hız V kadar, ilk hız 0 kadar. V eksi 0 bölü T. Buradan V bölü T geliyor. 2t 3t zaman aralığındaki ivmeye A2 demiş soruda. Yine delta V bölü delta T'den bulacağız. 3t zaman aralığında hızı 3V kadar, son hızı yani. Eksi ilk hızı 2t anında V kadar. Geçen zaman 3t'den 2t'ye t kadar. Buradan da 2v bölü t geliyor. Bu oran sorulmuş bize. V bölü t'yi 2v bölü t'yi oranlayacağız. Ters çevirip çarpalım burayı. T bölü 2v'den şunlar gider, şunlar gider. Cevap 1 bölü 2 geliyor. Bursa şıkkı olacak. Doğru boyunca hareket eden cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin 0t aralığındaki yer değiştirmesinin büyüklüğü x ise, yani şu aradaki x kadar verilmiş, 0-4t aralığında ne kadar yer değiştirme vardır diye soruyor. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi hız zaman grafiğinin altında kalan alanlar bize yer değiştirmeyi verirler. Biz de bu alanları hesaplayacağız. Herhangi bir değer verilmemiş. Onun için ben bir kareye v dersem İkinci kare 2v yapar. Sıfırın altında burası. Buraya da eksi v diyelim. Şunu da unutmayalım. Hız zaman grafiklerinde t'nin üstü artı yönü, t'nin altı eksi yönü verir. Aksi bir şey söylenmediği sürece alanları tek tek hesaplayalım arkadaşlar. Şu alanı şurada hesaplayalım. Üçgen alanı şurası 2v, şurası t kadar. 2v çarpı t bölü 2. İkiler giderse v çarpı t kalır. Bize soruda bunu x kadar vermiş. Şuradaki üçgenin alanını hesaplamaya çalışalım arkadaşlar. Şurası 2t kadar. Yükseklik eksi v kadar. Eksi v çarpı 2t bölü 2. Şunlar giderse eksi v çarpı t. Bu da eksi x kadar gelir. Çünkü v çarpı t'ye x demiştik. Eksi vt eksi x gelir. Şuradaki küçük üçgeni hesaplayalım sizinle. Yükseklik v kadar. 3t 4t arası t kadar. V çarpı t bölü 2 arkadaşlar. V çarpı t'ye x dediysek v çarpı t bölü 2 x bölü 2 yapar. Şuradaki alan x kadar. Şurasını eksi x bulduk. Bu alanla bu alan giderse cevap x bölü 2 kalıyor. Yani Adana şıkkı. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan bir cisim sabit ivmeli hareket yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar ilk önce grafiği yorumlayalım. 0t zaman aralığında sizin de gördüğünüz gibi artı yönde artan bir parabol var. Yani burada cisim artı yönde hızlanmıştır. Hızlanmış. T2t zaman aralığında ise artı yönde yavaşlamıştır. Çünkü artı yönde azalan bir parabol var. Artı yönde yavaşlamış. Şimdi şıkları okuyalım. A. T anında hareketli yön değiştirmiştir. Arkadaşlar sakın aldanmayın. T anında hala artı yönde gitmeye devam ediyor. Direkt olarak Adana şıkkı yanlış ama diğer şıkları da okuyup yorumlayalım. 0T ve T2T zaman aralıklarında eşit yollar almıştır. Bakalım. 0T zaman aralığında x kadar yol almış. Sizin de gördüğünüz gibi. T2T zaman aralığında yine x kadar yol almış. Yani eşit yollar almış. Doğru. C şıkkında T anında maksimum hız değerine ulaşmıştır. Zaten demin girişte söyledik. Sıfırdan T'ye kadar arkadaşlar hızı giderek artıyor. O zaman maksimum hıza T anında oluşuyor. Çünkü T anından sonra cisim yavaşlamaya başlıyor. C şıkkı da doğru. D şıkkında T anında ivmesinin işareti değişmiştir diyor. T2T anında cisim artı yönde yavaşladığına göre cismin ivmesi eksi yöndedir. Çünkü bir cisim yavaşlıyorsa hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür. D şıkkı da doğru. E şıkkında hareket süresince pozitif yönde yol almıştır. Evet arkadaşlar, hem 0T'de hem de T2T'de artı yönde gitmeye devam ediyor aracımız.